Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Ben Vildan öğretmen. Bu videomda size beşinci sınıf üçgen ve dörtgenin açılarından bahsedeceğim. Sorular çözeceğiz. Önce ne göreceğiz bu açılarda, ondan bahsedelim. Açılar ne demektir? Karşılıklı kenar çiftlerinden diyor. İkisi de paralel doğru parçalarından oluşur. Açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Köşegen uzunlukları eşittir. Düzgün çokgenliler. Bu bahsettiğim nedir? Bana neden bahsediyor? Direkt sorulardan başlayacağım demiştim. Verdiği özelliklere bakalım. Şimdi açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir demiş bana. üç yüz altmış derece olan nedir? Eşkenar dörtgen olabilir. Dikdörtgen olabilir. Paralel kenar olabilir. Kare olabilir. Hepsi dörtgen. Bunu geçtik. İkinci olarak köşegen uzunlukları eşittir demiş bana. Köşegen uzunlukları neyin eşittir? Karenin eşittir. Paralel kenarın değildir. Eşkenar dörtgenin değildir. Dikdörtgenin ve karenin eşittir. Son olarak düzgün çokgendirler. Bu da aynıdır. Ee, burada bir şey eksik demiş bana. Sanırım ha, özelliklerinden tamamı hangisine aittir demiş. Karşılıklı kenarları eşittir olacaktı. O yüzden dikdörtgen şıkkımız doğrudur. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci örneğimizde bir tane açılı sorumuz var. Üçgen sorusu, tepe açısı yüz on. Şekildeki A B C ikizkenardır. İkizkenarı yazmasa da biz şuradaki eşitlikten ikizkenar olduğunu ve şuradaki açıların eşitliğinden ikizkenar olduğunu anlayabilirdik. A yüz ondur. C açısının ölçüsü. Ne yapıyorum? Üçgenin iç açıları toplamı nedir? Bunu ta ilkokulda gördünüz. yüz seksen derecedir iç açıların toplamı. O zaman ben yüz seksenden yüz onu çıkartıyorum. yetmiş. yetmiş bu iki açının B ve C açısının toplamı. E bana ikiz kenar dedi. O yüzden iki kenarda iki açı da birbirine eşittir. Yani yetmişi ben ikiye bölersem açımı bulabilirim. Bir tane açım otuz beş dereceymiş. Geçelim diğer örneğimize. Burada bir paralel kenar var. D açısını bana yüz otuz vermiş. B C D kaçtır? B C D neresi? Şurası arkadaşlar. Burası kaçtır? Hemen şu özelliği bilmeniz lazım. Paralel kenarda karşılıklı iki açının Şu karşılıklılar birbirine eşittir. Bunu söyleyeyim önce. Ve yan yana olan komşu açıların toplamı yüz seksen derecedir. Çünkü tamamı üç yüz altmış, şöyle düşünün. Yarısı yüz seksen, yarısı yüz seksen gibi düşünün. O zaman ben yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsam elli derece C açısını bulmuş olurum. Bu kadar basit. Ama o özelliği bulma, bilmeseydik bu soruyu çözemezdik. Şimdi bir tane yamuğumuz var, dörtgenimiz var. Diyor ki dörtgeninde D A diktir A B'ye. Zaten dik işaretini görüyoruz. Bu işaret dik işaretidir. doksan derecedir. A açısı, B açısı altmış, D açısı yetmiş beş vermiş. Bilinmeyen açımız. Dörtgenlerde iç açıların toplamı nedir arkadaşlar? üç yüz altmış derece. Ama üçgenlerde yüz seksen derece. Tekrar hatırlattıktan sonra bilinmeyeni nasıl bulacağım? üç açımı toplayıp üç yüz altmıştan çıkartacağım. Büyükten küçüğe yazıyorum. Topluyorum beş, on altı, yirmi iki, iki yüz yirmi beş oldu. Ee, üç yüz altmıştan da iki yüz yirmi beşi çıkartırsam yüz otuz beş derece ne olur? Benim bilinmeyen açım olur. Beşinci örnekteyiz. Yandaki şekilde A B C D dikdörtgen ve A E B açısının ölçüsü altmış altı derece. Buna göre D A E'nin ölçüsü kaç derecedir? D A E'yi görüyorsunuz. Hemen bu bir dikdörtgen demiş bize. Ama daha çok kareye benziyor. Kare de diyebiliriz. Burada her açısı kaçtır? doksan derece. Bunu biliyoruz. Diktir. O zaman ben şu üçgenden şuradaki A B E üçgeni yazalım. E üçgeninden hemen ne yaparım? doksanla altmış altıyı toplarım. yüz seksenden çıkartıp şuradaki açıyı bulurum. doksanla altmış altıyı toplayalım. altı, on beş, yüz elli altı. yüz seksenden yüz elli altı çıkartalım. dört, yirmi dört derece şuradaki küçük açım. E burası da doksandı, dikti. O zaman tekrar doksandan yirmi dördü çıkartırsam altı, altı, altmış altı derece ne olur? D A E açısının ölçüsünü bulabilirim. Diğer örneğimizdeyiz. altıncı soruda. Şekilde verilen A B C D dikdörtgeninde, dörtgeninde açılarımı vermiş. otuz beş, yirmi beş şu açıyı buluyor. Nasıl bulurum arkadaşlar? Şu şuraya ne diyelim? E diyelim. Şu A E B üçgeninden bulabilirim. A E B'yi soruyor zaten. Bu üçgenden ne yapacağım? Şurayı dik vermiş bana. doksandan yirmi beşi çıkartıp sekizden altmış beş. altmış beş şu açım. Şuradan da doksandan otuz beşi çıkartıp elli beş de şuradaki açım. Şimdi üçgenden iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkartabilirim. elli beş ile altmış beşi toplayalım. on bir, on iki, şey on, elde var bir, yüz yirmi. yüz seksenden de yüz yirmiyi çıkartırsam altmış derece bilinmeyen açımı bulabilirim. Yedinci örneğimizde yine bir dikdörtgen var. <clears throat> Açım on üç derece, kırk sekiz derece. Şuradaki açı kaçtır? Çok basit. Ne yapacağım? Dikdörtgen dediği için hemen dik açıyı yapıştıracağım kenara. S açısı ve diğer açıların hepsi doksandır. O zaman şu üçgenimden, şu çizdiğim üçgenden on üç ile kırk sekizi toplayıp şu açıyı bulurum. doksanla toplayıp yüz seksenden çıkartabilirim. Yani üçünü toplayayım kısacası. kırk sekiz, on üçü topluyorum. on birin biri elde bir, on, on beş, yüz elli bir oldu ikisi. yüz seksenden de yüz elli biri çıkartırsam yirmi dokuz derecede Ş açımız, R Ş T açımız yirmi dokuz derece bulunur. Sekizinci örneğimizde A B C D kare demiş. Şuraları hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Kare. Kenarlar birbirine eşit. Ve B E C de eşkenar demiş. O zaman şurası da eşit. Bana hiçbir açı vermemiş. Şuranın ölçüsü nedir diyor. Ama bunda bir eksiklik var. Burada bana ölçü vermesi lazımdı. Herhalde ölçüyü unuttuk. Şurada E A B açısının ölçüsünü soruyor. E A B. Evet, şurayı soruyor. Burada ikizkenar çıkıyor arkadaşlar ama bana kesinlikle şurayı vermesi lazımdı. Sanırım yüz otuzdu burası. Biz yüz otuz olarak alalım. Çünkü yazmamışım onu, eksik olmuş. Ne yapıyoruz? Şu E A B üçgenim ikizkenar oldu. Nereden anladım bunu? Çünkü şu E C B eşkenar. Hemen işaretledim. Burada da bir ikizkenarım var. Ne yapacağım şimdi? E, yüz otuz aldık burayı diyelim. yüz seksen tamamı. yüz seksenden Kaç alalım? yüz kırk alalım. Tam çıkmıyor çünkü. yüz kırkı çıkartacağım. kırk derece bulacağım. Sonra ikizkenar olduğu için kırkı da ikiye bölüp yirmi derece bir tane açımızı bulabilirim. A açısını. Şu anda yüz kırkı kendim yaptım. Soruyu eksik hazırlamışım ama çok da önemli değil. Anladıysanız tamamdır. Şimdi dokuzuncu örneğime geçiyorum. Ne diyor? Bir tane üçgenimiz var. Üçgende verilenlere göre G J H açısı kaç derecedir? G J H demiş. A B C olarak alalım biz onu. Şimdi ne diyor? M'yi soruyor diyelim. Ne yapacağız? M, M artı otuz, M artı on beş vermiş açıları. Vermemiş. Ama biz ne biliyoruz? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen biliyoruz. O zaman üçünü toplarım ben. M artı otuz artı M artı on beş artı M eşittir yüz seksen diyeceğim. Burada kaç tane M var? üç tane M. on beş, otuz daha kırk beş. kırk beşi karşıya atacağım. Yani yüz seksenden kırk beşi çıkartacağım. üç M ne oldu? beş, yedi, üç, yüz otuz beş. O zaman M de yüz otuz beşi üçe bölerim. kırk beş derece olur. Bana neyi sormuştu zaten? Diyelim M açısını sormuştu. Bu da kırk beş derece olur. Geçelim onuncu soruda. En büyük dar açı ile en küçük geniş açının toplamı kaçtır? Şimdi biz bahsettiğimiz gibi doksan derece dik açıdır. doksandan küçük olanlar, büyük olanlar diyelim. Bunlar geniş açıdır. doksandan küçük olanlar da dar açıdır. Bunu biliyoruz. Bana ne diyor? En büyük dar açı diyor. En büyük dar açı nedir arkadaşlar? doksandan bir küçük olan. Yani seksen dokuz alacağım. Peki en küçük geniş açı nedir? O da doksandan büyüktü. O zaman onu da doksan bir alabilirim. İkisinin toplamını soruyor. Bu da yüz seksen derece olur. Bu tarz yorum soruları gelir. Dar, dik, geniş, dar. Bunlar ne demek? Bunları bilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ilkokulda bunlardan bahsedildi. Şimdi son örneğimizde on birinci sorumuzda otuz derecelik açının bütünler açısı ve tümler açısı arasındaki fark. Şimdi sizin bütünleri ve tümleri de bilmeniz lazım. Bütünler demek açıların toplamı yüz seksen derece olacak. Tümler demek açıların toplamı doksan olacak. O zaman ben yüz seksenden otuzu çıkartıp Bütünler açısını bulabilirim bunun, bu açının. O da yüz elli olur. Tümleri ise doksandan çıkartıp bulacağım otuzu. Bu da altmış derece olur. Arasındaki fark demiş. O zaman yüz elliden altmışı çıkartırsam doksan derece aradaki farkı bulabilirim. Açıları da bitirdim sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmayın sakın. Bilmediğiniz sorular varsa lütfen yorum yapabilirsiniz. Kolay gelsin.